Öncelikle yıkama yapmıyorsa mutlaka servis çağırmamız gerekiyor. Ama sepetlerimiz yürümüyorsa sepet tekerleklerini kontrol etmemiz gerekiyor. Sepet tekerlekleri basit, müşteri kendisi alıp takabilir. Eğer temiz yıkamıyorsa deterjanını kontrol edecek, tuz kutusunu kontrol edecek, parlatıcı kutusunu kontrol edecek. Eğer makinamızda herhangi bir elektrik çarpması meydana geliyorsa kullandığı prizi mutlaka bir değiştirmesi lazım. Topraklama hattı olmadığından dolayı çarpabilir. Eğer prizi değiştirdikten sonra tekrardan bulaşık makinemizde çarpma varsa servis çağırması gerekiyor. Makinamız yıkıyor fakat su tahliyesini yapmıyor ise mutlaka servis çağıracak. Çünkü çamaşır makinesinde olduğu gibi bunun pompasını açıp temizleme imkanı yoktur. Pompanın değişmesi gerekiyor. Ve <clears throat> makinamızda tekrardan şu şekilde bulaşık makinamızda ön tuşlarımız basmayabilir. Basmadığı zaman tuş takımı, öndeki tuş takımı bozuktur. Servis çağırmamız gerekiyor. Fakat şu tuşlar bastığımız zaman geri çıkmıyor ise tuş bölümünün şu ön bölümde mutlaka yağlanma, yani mutfakta kullandığımız için yağlanma meydana geliyor. Onun için kolonyalı peçeteyle kolonya sıkıp tertemiz düğmelerin üzerinden geçiyoruz ve düğmelerimiz normal bir şekilde çalışıyor. Makinamızın programını ayarladığımız zaman makinamız çalışıyor veya herhangi bir yerde takılma yapıyorsa, takılmadan sonra bir çıt yaptığımız zaman makinamız devam ediyorsa servis çağırmamız gerekiyor. Makinamızın ön kapısı kapanmıyorsa veya açamıyorsak veya kapatamıyorsak mutlaka servis çağırmamız gerekiyor. Ya ön kol grubu bozuktur ya da üst taraftaki karşıdaki dil kırılmıştır. Makinamızın kapağı tekrar açma kapama yaptığımız zaman bir sürtme yapıyorsa kasmadan meydana gelir. Kasması da bulunduğu yerin dengesiz olmasından kaynaklanır. Dengeyi müşteri kendisi ayarlayıp kapısını rahat bir şekilde açıp kapatabilir.